Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Kardeşlerim bugün neredeyiz? Bugün C S G O Skins'teyiz. iki yüz yüzde on bonusla iki yüz yirmi kırk binde Vans puanı verdi. Kardeşlerim hani anında skip falan filan diyor ya, bunları bir kontrol edersiniz siz. Hani ne kadarını anında veriyor falan diye. Komplesi anında da gözükebilir. Hani bakarsın duruma göre sizde hiç şey de gözükmeyebilir. Şuradan kontrol edin. Yani şimdi alacağınız diyor ya. Ya bu muhabbet güzel. Anı bir tane de şey veriyor ama bak bu skin de şu. sekiz günden sonra. Hani diyor ki götlük etmezsen, kalkıp bir yatırdın sonra çektin, ben bir iki ay ban yiyeyim muhabbetini şey yapmazsan sana bir tane de skin hediye ederim diyor. Öncesinde gelip fero biri yazarsan da kardeşim ne yapıyorsun? yüzde on ekstradan bonus kazanıyorsun. Ve de fero bir ile yatırım yapan kardeşlerim bu sekiz tane çok taşaklı. Bak harbi diyorum çok taşaklı. Neden? Çünkü karambit var. Kanka dört yüzlükler, altı yüzlük, üç yüzlük. Şu alev çıkanlar yakın zamanda patlayacak olanlar. üç, dört, beş tanesi alevli. üç tanesi de yeni zaten. Hani burada yatırım şeyini görüyorum. Maksimum yirmi. Hani her yatırım yeni bir katılım gibi kazanınca şak diye karşına çıkıyor. Otomatik katılıyorsun. Sende gözükmüyor bu ekran. Ben her videoda gösteriyorum. Mesela en son açtığım ikiliyi göstereyim, tamam mı? Kardeşlerim burada kendini görür. Resmi büyük olanın şansı daha büyük oluyor. Burayı da okursan anlarsın zaten. <clears throat> Hızlısından yeni kasalar geldi. Yeni kasaları göstereceğim. Hani Joker gösteremem. Joker yok bu arada. Joker ben bilmiyorum da Joker'den hani sikim Joker'e. Öyle söyleyeyim. Bu otuz sekiz sent mi lan? Bu bu kadar düşük mü oğlum? Şimdi neymiş? Pret ziv ziv ziv. Bu yeşili aynısı ama yeşil. B S'si yeşil oluyormuş. B S daha mantıklı oğlum o zaman. Ya bilmiyorum, ben yeşili sevdiğim içindir de. Kanka şu an acayip kötü. ikidir otuz. Bu da otuzsa bir tane boost atarız. Tam iki. Çok zorlamayacağım çünkü. Bu kaç? Ona da gitmedi. bir yetmiş beş. Yine ilk attıklarından daha iyi de. Yok. Kanka şimdi iki buçukluk boostladık. Kaç etti? beş etti. beşe bir tane. <clears throat> Kanka açmayaydık. Ciddi söylüyorum bak. Boostluyoruz yok. Boostlamıyoruz yok. Amına koyayım aynısını verdin zaten. Normalde de hani. Ne istedin de vermedim. Son. Bunu hiçbir fikrim yok inan ki. yirmi olsa da şaşırmam. on ikiymiş bak, hiçbir fikrim yok dedim. Eyvallah, en azından bir tane şey verdi. Ya çok şu ana kadar yemedi ama hiç de vermedi.
<clears throat> Verdi Grease'e. F N'si bir kırk. Bak güzel P iki yüz elliymiş ha. Ciddi söylüyorum, fena değilmiş. Ramses var. Kanka şimdi sıfır yirmi altı. Hadi bak dokuz. Şunu çeksen tamam mı? doksan beş çıkıt. Kötü. Kasa kötü. Kasayı direkt oyumu verdim. Kasa kötü. Amına koyayım şunu çekiyorsun. doksan beş şey, şey çekiyorsun. Verdi iki x bile değil. Kasayı Pred iki buçuktu hiç beğenmedim. Yani çok yemiyor. Yalan yok. Ama hiç de verme potansiyeli yok. Şimdi potansiyelsiz kasadan da olamaz da. Burada burada aynı mantık. Yine F N S elli de zor be kanka. Şundan şey yapsan. Ya şu F N F T muhabbeti beni sıkıyor. Ciddi söylüyorum bak. Onun yerine farklı skin koysalar keşke. Eskiden öyleydi. Sonra siktiler. Bu muhabbeti yaparak siktiler ya. beşe dört buçuk. Tamam, fena değil yine. Bak eyvallah. F N değil de B S gibi. V V'ymiş amına koyayım. V V'ye kanka eyvallah yok. B S'ye de yok gerçi. F T'ye de yok. Amına koyayım M V siktir git bok gibi. Boostlayacağım. Bir iki tane de boostlu dene. Bu yeni kasaları ben beğenmedim. Ya bu ne amına koyayım. Bak mesela hani bundan bahsediyorum. Şu StatTrak'tir, F N'dir. Ya hepsini fix koy kanka. Bir tane koy. Ya sana demiyoruz M V, V V koyma. Sadece bura için de değil. Her site için aynı. Ya ben çözemiyorum. Zevkimi sikiyorlar. Yani olabilir. Eyvallah. Boost'u on iki verdi. Bir tane de şöyle bir elli altmış. F N olsun. Lütfen F N olsun. Lütfen, lütfen, lütfen. Orospu çocuğu M V ile F N arasında üç x var amına koyayım ya. Siktir git. Ha burada da sikti. Verdiğini sikti. Yandım bu arada amına koyayım. Hava soğuk mu sıcak mı artık bir karar verin ya. Dragonfire verseydin ya. Kendime bir tane Dragonfire alayım lan. Fen anı kanka iki ay olmadı. Ben F N'yi bilmiyorum videoda gösterdim mi? otuz beş miydi? otuz ikiye mi ne çekmiştim? Hani şey değil. Yani takaslamıştım. O takas yaptığım bir tane site var. Oraya onun videosuna bakarsanız anlarsınız. otuz iki otuz beş dur kanka artık bak istiyorum amına koyayım ya. Bir tane envanteri Dragonfire şey bak. Turbo Peak'i çok seviyorum. Yalan yok. Yani harbi hoşuma gidiyor. Ha Dragonfire'da anasını siktik bu arada. Ha yok lan fazla yememiş. Ben düş. Böyle açtık maçtık unuttum daldım muhabbete. Dedim herhalde sikti.
Çok yemiyor. Bak bunun boostlu halini sevdim. Yalan yok. Boostlu hali çok fena değil. Böyle absürt kötü değil. Normal hali de çok çok kötü değildi ama iki buçuklu hiç sevemedim ya. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Bak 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 türkü var. Bir fikrim yok bunun hakkında. İkine buçuk. <clears throat> Son. Harbi son. Siktirdik gittik. Bok gibi verdi. Bak sikmiyor dedim ya. <clears throat> Nasıl sikmeye başladı? Geldi yedi buçukla. Yedine buçuktan da kanka. Oo, ananı sikim. Başlangıcını sikim. Bak ekran düzgün bir şey yok. Vay amına koyayım. Bak beni göt ediyor. Sırf beni göt etmek için şu StatTrak minimal wear falan filan muhabbetini getirdiler. Harbi diyorum beni <laughs> göt etmek için. Amını siktiklerim ya. Diyorum ki bok gibi bakıyorum iyi çıkıyor. İyi diyorum bok gibi çıkıyor. <clears throat> Çay da buz gibi olmuş. Bok gibi midem bulandı. Bir de çok demli yapmışım ya. Demli seviyorum da. Acı yani, anladın mı? Ya şu ana kadar on yedi. Ha, on beşliğe göre yani boostlu hali on beş. Ya şansları zor. Şansları zor. Şimdi Ocean Drive'a bak. Şimdi neden zor biliyor musun? Kanka Ocean Drive'da hani F N beklersin değil mi? F N'si sıfır sıfır bir. E amına koyayım bunun da sıfır sıfır bir ve beş yüz. Aynı ha. Ya aynı şans oranıyla şunu çekip bunu çekmen mantıksız yapmışlar. Hadi bak bir tık üstünü çektin. Kanka aradaki fiyat farkına bak ya. Bir ticket çeksen bak bir ticket. Saçma yapmışlar, anladın mı? Ya aralığı en azından şöyle bir üç dört ticket falan filan olsa eyvallah dersin. sıfır on altı işte sıfır on falan ya sıfır onu çok. F N olsun mesela bak. Bak vermez orospu çocuğu. M V verdi. Başa döndürdü en azından. Bak bu kasa iyi duruyor, M V gibi duruyor. Yani StatTrak'se F T'ymiş. Bu skin'i seviyorum ben. Fiyat performans skin'i. Eskiden pahalıydı. Bir ara sekizi falan yaklaşmıştı. Fiyatı düştü şimdi. Şu an hani fiyat performans skin olduğunu düşünüyorum. Oyunda da zevk veriyor, öyle boş şey durmuyor. Kardeşlerim geldim. Bir telefon telefon çaldı. Böyle farklı numara olduğu zaman da eskiden açmam da. Şimdi açıyorum belki bir yerdendir falan filan diye. Kanka bu burası niye bu kadar ucuz lan? Ya tam silah kullanılmıyor. Biz onu bence oyundan kaldırsınlar amına koyayım. Kullanan görmedim daha ya. Birader sen de amını sikeceğim artık ha.
Şu sekizliden yok şu kanka ilk beşten atmadığı sürece cırt. Yani cırt dediğimde kendini yine yuvarlıyor bak. İlk beş. Kanka kurbanın olayım bak. F N ile bak. F N ile amanı siktiğim çocuğu. Bak şunun arasındaki farka bak. iki yüz lira otuz lira. Anladın mı? Bu yüzden bu muhabbeti sevmiyorum. Ya bir kere mi örnek veriyorum. Bir kere iki yüz çeken adam. Diyelim ki geldi bu kasayı tekrardan açtı. Aynı skin'i çekti. Yine iki yüz çekeceğini sanacak ama otuz olunca adam kafayı yiyecek ya. Neyse amına koyarlar. Kanka bu kasa yine fena değil. Bir üçlü açacağım. Ne verirse. Vermezse de gidiyorum. Bak şimdi çok çok iyi de olabilir. Bok gibi de olabilir. Anladın mı? Al. Bak ben nereden bekliyorum? Nereden geliyor? İşte bu yüzden şu stat direktörüm bu arada iyi verdi şakasız. Bak başa döndürdü. Bir kere daha alan. Ha bu sefer sikti. Verdiğinin amına koydu. Ben de senin amına koyayım. Kanka bak başa döndürmüş. Bak ciddi söylüyorum. Ben artık iyi mi kötü mü anlamıyorum. Çünkü bir stat direkt F N veriyor. Kâr ediyor. Kanka bir sonraki video sözüm olsun deneyeceğim. Bak bir tane de şunu şey yapayım. Al. Amına sikim ya. <laughs> Amına koyayım. Neyse dur bak. Artımız var mı? Var. Çok şükür. Yani bir sonraki video devam ederiz. Bir sonraki videoda farklı kasa falan filan açarız. Bu kasa, bu video şunları gösterdim. Kanka hani mantığını bence şeyden anlarsın zaten. Geldiğimle gittiğimden anlarsın. Hangisi kötü hangisi iyi zaten söylüyorum. O şekilde hadi bence kasada açmayın bu arada. on sekiz yaş altı hiç C S'de bulaşmasın, kasada açmasın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Çok seviliyorsunuz. Dikkat edin.